Sivas Esnaf ve Sanatkârlar Odaları Birliği Başkanı Hakan Demirgil, öğrencilere kışlık giyecek desteğinde bulundu.
De Sivas Esnaf Sanatkarlar Odaları Birliği olarak ihtiyaçlı çocuklarımızın kışlık ihtiyaçlarını giderebilmek için çam sakızı, çoban armağanı bugün okulumuza giyecekleri teslim ettik. İnşallah çocuklarımız eğitim hayatlarında başarılı olurlar. Buradan da bütün esnaf sanatkarımıza teşekkür ediyorum. Gerçekten de Sivas Esnaf Sanatkarı ahilik kapsamında nerede Sivas'ta ihtiyaç varsa biz oradayız.
Demirgil, Yüceyurt Mahallesi'nde bulunan Vali Bekir Aksoy İlkokulu'nu mahalle muhtarı Yüceyurt Mahallesi Muhtarı Hayati Şirvan ile birlikte ziyaret ederek öğrencilere kışlık mont ve giyecek desteğinde bulundu.
Bu vakıf kültürü, yardımlaşma kültürü aslında bizim medeniyetimizde var. Yapmış olduğunuz yardımlardan dolayı biz teşekkür ederiz öğrencilerimize. Sağ olun, var olun. Bütün emeği geçenler sizin şahsınızda sağ olsunlar.
Size teşekkür ediyoruz. Emeğinize sağlık gerçekten. Muhtarımız ve diğer veliler de sizden çok memnunlar. O anlamda da biz mahallem adına size teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun başkanım.